Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Sarı lacivertlere şok Medina gelişmesi. Devre arasında kadroyu güçlendirmek için çalışmalar yapan Fenerbahçe'ye Arjantin'den kötü haber geldi. Gündeminde Talisca olan Fenerbahçe'de aynı zamanda Medina ismi de ön planda olurken yaz döneminden bu yana oyuncu için girişimler yapılıyor. Boca Juniors'ta forma giyen oyuncu ile henüz anlaşma sağlanmamışken Portekiz'de önemli gelişmeler var. Arjantinli gazeteci Riniti genç futbolcunun Porto'ya gidebileceğini aktardı. El Crack Deportivo'ya konuşan Riniti, Medina Boca'dan ayrılarak Fenerbahçe'ye değil onu sezon sonunda almak isteyen Porto'ya gidebilir ifadelerini kullandı. Haberde ayrıca Portekiz ekibinin Cristian Medina'yı on beş milyon dolar karşılığında transfer edeceğini yazdı. Takımıyla otuz maça çıkan Medina üç gol üç asist yaptı. Arjantin Ligi'nin önemli ekiplerinden Boca Juniors'ın altyapısında yetişen yirmi iki yaşındaki oyuncu iki bin yirmiden bu yana kulübün A takım formasını giyiyor. Arjantin milli takımının farklı yaş gruplarında da şans bulan genç orta saha bu sezon Boca Juniors'ta otuz maçta üç gol üç asist yaptı. Yönetim her konuda anlaşma sağladığı futbolcuyu renklerine bağlamak için yoğun çaba sarf etmişti ancak Boca Juniors Medina'nın ayrılık onayını vermemişti. Cristian Medina transfer için girişimleri sürdüren Sarı lacivertlerin yirmi iki yaşındaki futbolcu için Arjantin ekibiyle on beş milyon dolar artı beş milyon dolar bonus artı sonraki satıştan yüzde yirmi pay karşılığında anlaşma sağladığı ve Medina'nın Ocak ayında takıma katılacağı öne sürülmüştü. Genç oyuncunun Fenerbahçe'ye transferi beklenirken ödeme konusunda çıkan pürüz sonrası anlaşma askıya alınmıştı. Cristian Medina ise Fenerbahçe'ye transferinin gerçekleşmemesi sonrasında tepki göstermiş ve kadro dışı bırakılmıştı. Şu anda ise Arjantin basını Fenerbahçe'ye transfer olması beklenen genç futbolcunun Porto'ya gideceğini duyurdu.